Hoş geldiniz ve merhaba Kolay Zeka takipçileri. Bu videoda Go dilinde yapılarla nasıl metotlar tanımlanabileceğini ve bu metotların nesne yönelimli programlama benzeri bir yapıda nasıl kullanılabileceğini öğreneceğiz. Diğer dillerden gelenler bilirler. Biz struct'lardaki field'larımızı, yani yapılardaki alanlarımızı kullanarak bazı işlemler yaparız ve bunu çokça. Metotlar yapıların üzerinde operasyonlar gerçekleştiren fonksiyonlardır ve bu fonksiyonlar yapıya ait verilerin üzerinde işlem yaparlar, yani field'ları kullanırlar dediğim gibi. İlk olarak bir struct tanımıyla başlayalım. Type diyorum ben buraya. İsmi dikdörtgen olsun, yani rectangle'ın kısaltması rect olsun. İçerisinde bunun genişliği ve yüksekliği olacak. Şöyle width ve height. Bu width ve height'ı virgülle ayırıyorum. Bunların veri tipinin integer olduğunu belirtiyorum. Şimdi ben bu yapıyı kullanarak iki tane fonksiyon yazacağım. Bunlardan birincisi alan. Bu fonksiyona bir isim vermiyorum şimdilik. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya r ismini verdikten sonra rectangle'ı alacağım buradan. Ardından return diyorum bu şekilde. Return deyince r'nin genişliği ile, bakın r nokta width, r'nin genişliği ile r'nin yüksekliğini ben çarparsam basit bir alan hesabı yapmış olurum. Rect diyorum ben buraya. Genişlik ve yükseklik olarak şöyle 10 ve 5 vereceğim. Bunu da bir değişkene atayım. Variable diyorum. Bana r harfini otomatik olarak atadı. Şimdi ben r isminde bir tane dikdörtgen oluşturmuş oldum. Yüksekliği 5. Yani biraz ters oldu. Şu şekilde yapsam daha iyi olacak. Hani genişliği 5, yüksekliği 10 daha mantıklı. Aslında fark etmez de. Sonra ben bunu bir yazdırayım. Fmt println deyip bu alandı. Şu şekilde alan, yani area deyip şimdi r'nin nokta koyduktan sonra bakın alana ulaşabiliyorum. Bu aşağıda fonksiyona bir isim vermedim. Alana ulaştım. Bunu gelip bu şekilde yazdırabilirim. Şimdi bunu bir çalıştırıp görelim. Gördük mü? Alanımız el. Yeni bir dikdörtgen daha ulaştırabilirim. Yine bir dikdörtgen diyorum. Bu sefer 6'ya 7 olsun ve bunu da bir variable'a atayalım. Bu da R2 oldu. Tekrardan şöyle fmt println hemen area dedikten sonra tekrardan R2 nokta koyduğumda ben bunun alanına ulaşabiliyorum. Virgülle ayırmamız gerekiyor burada. Bunu da bir yazdıralım. Gördük mü? Şimdi ben şunu sileyim. Biraz derli toplu olsun. Yeni bir fonksiyon daha yazmak istiyorum. Tekrardan fonksiyon diyorum. Enter'a bastım, otomatik olarak yukarıdakine benzer bir yapı getirdi bana. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Name'ine de perimeter, yani çevre vereceğim. Buna böyle yazayım. Bize integer veri tipi döndürecek. Onu da belirtiyorum. Ardından return deyip şöyle yapabilirim. 2 çarpı r'nin genişliği artı yine 2 ile r'nin yüksekliğini çarpabilirim. Bu bize dikdörtgenin çevresini verir. Şimdi yukarıda gelelim, bir onu bir yazdıralım. Fmt println deyip şuraya perimeter, çevre anlamına gelen diyorum. Virgülle ayırıp r nokta koyduğum zaman bakın buraya bu sefer de perimeter geldi. Çalıştırıyorum. Gördüğümüz gibi genişliği 5 ve yüksekliği 10 olan. Şimdi bir de biz bunu pointer'la erişip kopyalamayı gösterelim. Şu şekilde r'nin pointer'ı anlamına gelen bir değişken ismi veriyorum. Sonra ampersand işaretiyle için rahat rahat şu şekilde println deyip fmt println ile şöyle area virgülle ayırıp rp'nin alan değerine ulaşırım. Bir de aynısını hemen kopyala yapıştır yaparak şöyle bir alta kopyala yapıştır yaparak çevre rp.perimeter dersem çevresine de tekrardan ulaşırım.
Şimdi burada ne yaptık onu bir inceleyelim. Önce bir yapı oluşturduk. Ardından bu yapıdan yeni bir nesne türetmiş olduk. Yani bizim yapımız dikdörtgendi. R isminde bir dikdörtgen örneği oluşturmuş olduk. Ondan sonra biz bunun alanı bir yöntem kullandık aslında. Buraya Golang'de gelip func yazdığımda bana iki seçenek sunuyor. Burada pointer ve t, yani burada metot var. Metot yazdığını görebilirsiniz. Ben buna tıkladığım zaman bakın burada bir alıcı, alıcıdan sonra gördüğünüz üzere bir de yapı ismi vermem gerekiyor. Ben buna enter diyorum. Otomatik olarak bana hangi parametrenin işleneceğini verdi. Sonra ben buna bir isim veriyorum. Bu isimle çağıracağım daha sonra. Normal bir fonksiyon tanımlar gibi ismi burada değil. Burada veriyorum. Daha sonra benim buraya da şöyle integer diyeyim. Mesela ismine de değerler toplamı yazayım. Biraz saçma olacak ama değerler toplamı. Sonra bundan geriye döndürülmesi istendiğini bahsediyorum. R dedikten sonra yukarıda tanımlamış olduğumuz aslında yapının field'ları bana geliyor. Şimdi ben bunları toplayabilirim. R.with diyeceğim şimdi de. Biraz saçma bir kullanım oldu. İyice anlayın diye böyle bir örnek yapıyorum. Yani biz burada metodumuza şunu söylüyoruz. Hangi yapıyı kullanacağız? Bu yapıyı kısaca ne diyerek kullanacağız? R isminde bir dikdörtgenim var ve bu dikdörtgene bir metot daha ekledim. Şimdi fmt println diyerek bunu da yazdırmak istiyorum. Toplam diyeyim ben buna. Biraz saçma olacak. R dedikten sonra bunun burada değerler toplamını da görebilirsiniz. Bunu da bir yazdıralım. Maksat iyice anın toplamı. Şu şekilde ben şunu bir kopyalayayım. Şuna R2 diyeyim. 50 ve 10 olsun şimdilik ve buna da burada R2 olarak kullanmak istiyorum. Sebebi ise şu. Biz burada R diyerek yeni bir dikdörtgen tanımının örneğine isim veriyoruz. Burada da şuradaki bahsettiğimiz R, bunu kısaltma olarak nasıl kullanacağız demek gibi düşünebilirsiniz. Yine burada bir türetme yapıyorum ama burada yaptığım türetme bu fonksiyonun dışına çıkmıyor. O yüzden tekrardan burada aynı türetmeyi bir daha yapıyoruz. O da bu fonksiyonun dışına çıkmıyor. Fonksiyon olsaydı gerçekten zaten ismini burada tanımlardık. Şimdi bunu da çalıştırabiliriz. Gördüğümüz gibi burada R2 isimli dikdörtgenimizin kenarlarının toplamı 60'mış. Şimdi toparlayacak olursak metodlar Go dilinde yapılarla birlikte sıklıkla kullanılırlar. Neredeyse kullanılmayan lenmiş operasyonlar sağlar. Bu dediğimi nesne tabanlı programlamadan gelenler çok daha iyi anlayacaklardır. Encapsulation meselesi. Metotlar sayesinde kodun okunabilirliğini ve organizasyonunu kontrol ediyoruz. Aynı zamanda nesne yönelimli benzeri bir programlama imkanını da buna Go dili bize imkan olarak sunuyor. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Mutlu kodlamalar.